Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Güzel ve hafif güneşli bir Konya sabahından herkese tekrar merhabalar. Şimdi Alaaddin Tepesi'ndeyiz. Birazdan Alaaddin Camii'ne gireceğiz. Dün biraz sıkıntılar yaşadım. Şöyle ki akşam planlarıma göre Karatay Karavan Kamp alanında kalacaktım. Lakin oraya gittiğim zaman, ki merkeze biraz da uzak bir yerde, bana orada kalamayacağımı söylediler. Kamp yapamayacağımı söylediler. Çadırla almıyorlarmış. Karavanla alıyorlar, çadırla almıyorlar. Ama ondan 2 gün önce ben Karatay Belediyesi'ni aradığımda benim orada kamp yapabileceğimi söylemişlerdi. Yani kendileri iletişimsizliği yüzünden ben biraz sokakta kalmış gibi oldum. Büyük caminin avlusunda yattım bütün gece. Güzeldi. Kapı Camii'nin pardon. Güzeldi. Böyle aksilikler olacak ama şimdi Alaaddin Tepesi'ne geldim. Buranın hikayesini ve Alaaddin Camii'ni sizlere anlatacağım. Yılmak yok. Bugün Konya gezilecek ve Konya'da gerçekten gezilecek çok yer var. Hadi o zaman gezmeye başlayalım. Milattan önce 5000 ve 6000 yıllarında yaşam olduğu bilinen bu topraklar o zamanlar İkonya olarak adlandırılıyordu. Şimdi ise adı Konya. Konya aslında bir düzlem üzerine kurulu bir şehir. Çok fazla tepesi ve yokuşları olan bir şehir değil. Ancak şehrin tam ortasında 20 metre yükseklikte bu şekilde bir tepecik var. Tepenin ismi ise Alaaddin Tepesi. Alaaddin Tepesi'nde Hititlilerin de ve Frigyalılardan kalma kalıntılar bulunmuştur. Şehrin tam ortasında ve 20 metre yükseklikte kocaman bir tepe ve üzerinde Alaaddin Camii bulunuyor. Alaaddin Camisi'nin yapımına 1. Rükneddin Mesud tarafından başlanmıştır ve Alaaddin Keykubat zamanında tamamlanmıştır. Caminin avlusunda 1. Gıyasettin Keyhüsrev, 2. Gıyasettin Keyhüsrev, Alaaddin Keykubat ve Kılıç Arslan gibi birçok ünlü Anadolu Selçuklu Sultanı'nın mezarı bulunmaktadır. Burada gördüğünüz taşlar da mezarlıklar, örnek mezarlıklar. Şurada kenarda gördüğümüz taşlar da kazılar sonrasında çıkartılan yazıtlar. Üzerlerinde bazılarında yazı var, bazıları da kapı kemerleri. Burada bir rivayete göre de ünlü Yunan filozof Platon'un da, matematikçi filozof, burada yattığıdır. Aslında şu arkada bir mescit var. Şu taşın tam arkasında yıkılmış bir mescit. Eskiden o mescidin içinde eski zamanlardan türbe gelmiş. Bu türbenin içerisinde Platon'un yattığı söyleniyor. Doğruluk payı var mı? Evliya Çelebi'nin seyahatnamelerinde falan geçiyormuş ve birkaç daha coğrafyacı bunu yazmış. Ama Platon'un burada yatma olasılığı var. Dışarıdan baktığınızda aslında küçük gibi gözüken cami, içine girdiğiniz zaman gerçekten çok büyük bir cami haline geliyor. Tek katlı aslında cami.
Yüksek de bir yapısı var. Kemerleri ve taş işlemeleri gerçekten çok güzel. Böylece mezarlığın içerisi. Mezarlığın içine giriş yok. Şu şekilde Sultan Alaaddin Keykubat, Sultan Kılıç Arslan, Sultan Rükneddin Mesud gibi Konya Selçuklu hükümdarlarının mezarları bulunuyor. Bunlara girişler kapalı ama aslında baktığınız zaman bu taşlarda yılların aşınması var. İlerlediğimiz zaman bilemiyorum, şunlar farklı bir işlemeyle yapılmış diğer taşlara göre. Ve buradaki taşlarda da yüksek miktarda deformasyon var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çoğunda bu şekilde ezikler ve kabarmalar oluşmuş, çatlaklar oluşmuş. Ve işte geldik Konya deyince aklımıza ilk gelen kişinin yanına, Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana aslında 13. yüzyılda ailesiyle beraber Konya'ya gelip Konya'da yaşamış bir İslam alimidir. 13. yüzyılda gelmiştir. Kabri bugün sol tarafta şurada gördüğünüz Kubbe-i Hadra'nın altındadır aslında kabri. Bugün bu müze olarak kullanılan Mevlana Müzesi, şu an gördüğünüz Mevlana Müzesi 1925 yılına kadar aktif bir dergah olarak kullanılıyordu. 1926 yılında Asr-ı Atika Müzesi olarak faaliyete geçti ve daha sonra da Mevlana Müzesi'ne dönüştürüldü. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen 3. müzesidir. Hadi bakalım içeriye geçelim şimdi de. Evet, şurada gördüğünüz odalar ve odacıklar dergahta bulunan Mesnevilerin hat sanatlarını, musiki sanatları ve değişik sanatları icra ettiği odalar. Her odanın farklı farklı bir görevi var. Cerrah odası var. Mevlevi kıyafetlerinin odası var. Şems-i Tebrizi'nin odası var. Her odanın farklı bir işlevi, farklı bir görevi var dergahta. Şu yukarıda gördüğünüzde Kubbe-i Hadra olarak geçiyor. Tam altında da Mevlana'nın mezarlığı var.
Devam ettiğimizde Mevlana'nın cübbesi, rahlesi ve Mevlana'nın omuzluğu da bulunuyor.
Tabii ki Mevlevilerin kenti Mevlana'nın kentine gelince semazenleri izlememek olmazdı. Geldiğim akşam ücretsiz bir semazen gösterisi vardı. Hadi hep beraber onu izleyelim.
Babamı gördün.
Konya sokaklarında gördüğünüz gibi bileklik satışımıza başladık.
Takılıyoruz. Satışlar iyi mi? İyi de değil, kötü de değil. Ortalama. Yaklaşık yarım saattir bekliyorum. Güzel de bir manzaram var. Selimiye Camisi. Burada da Tuncay abim var. Abi el salla YouTube. Şu an sağ olsun bana da çok yardımcı oldu. Bakalım bugün nasıl çıkacağız? Akşama sağ çıkabilecek miyiz? İyi satış olursa otelde kalırım. Az önce kadının biri buradan geçerken yanında kızı bana bakıyordu. Kız bakma bakma dedi. Yarı çıplak o dedi. Çok ciddiydi ya. Kız da şeye bak, anne dedi, yazıya bakıyordum anne dedi. Utandım. Yarı çıplak halim de bu. Değişik bir millet. Kimse destek olmuyor. İnsanlık ölmüş, ölmüş. Gerçi Konya'dan çok da bir beklentim yoktu zaten. Nevşehir'e gideyim. Önemli olan Nevşehir. Küçük şehirlerde daha bir tatlı oluyor böyle şeyler. Buralar değişik. Şapka da yaktı ya. Ama Kelebekler Vadisi'ne, yani tropikal ormana girerken baya baya bildiğin kocaman bir sıra bekledik. Neyse şimdi içeriye girelim. Şimdi tropik ormana girdik. Hep tanıdık sesler. Burada hoparlörlerden ses veriyorlar. Kukua kuşu, 1968 yılında nesli tükenen bir kukua kuşu var. Filmde aynı zamanda mesaj dizisi, mesaj çizim. Onun ses efektini vermişler. Aynı anda böceklerle beraber. 26 derece ve 30 derece arasında sabit tutuyorlarmış buradaki dereceyi. Gerçekten içerisi sıcak. Bunlar da kelebek örnekleri.
Kelebeklere dokunmayınız.
Böcekler.
Geziniz tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Giriş alanları da çok kısa ve geçişler de dar. Şurada görüyorsunuz kelebeği.
Sosyal mesafenizi koruyunuz. Maske takmak zorunludur, çıkarmayınız. Kelebeklere Dokunmayınız. Eliniz tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Evet, insanlar fotoğraf alanı, fotoğraf çektiriyorlar. Güzel. Cheese. Gülümseyin. Şu altlarda nereden geldiğini, hangi ormandan geldiğini yazmışlar.
Bu tarafa, bu tarafa. Hayır, hayır, hayır. Şu tarafa, şu tarafa.
Mustafa Kena. Bunların hepsi böyle kutulu şekilde gelmiş. Çeşitleri bilinmiyor. Böyle egzotik, otantik bir ortam hazırlamışlar. Açıkçası ben daha fazla kelebek bekliyordum. Bir tık o konuda hayal kırıklığına uğradım. Hani böyle daha kalabalık bir görsel olur diyordum kelebek açısından ama olmadı. Ama güzeldi, keyifliydi. Ara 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 una. Ara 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 una. Gibi bu şekilde. Ama dediğim gibi daha fazla kelebek olsa çok daha güzel bir park olabilirmiş.